Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Ama arkadaşımla rekabet giriyoruz ve ben Smurf olarak arkadaşımı taşıyorum. Maçın sonunda size repeat istedim. Maçı göstereceğim. Okey. Hadi devam ki. Bu.
Bir kere.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda.
Gel.
Çanta yolda. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Biri indiriyorum.
Sage canım var mı?
Canıma yok.
Bir düşman kaldı.
Yanımda bir arkadaşımla oynuyorum.
Sal.
Onun da YouTube hesabı var. Onu da takip edersiniz.
Durmam.
Linkini koyacağım bunun. YouTube kanalına koyacağım.
Tam salak biraz terk ediyor.
Terk ediyorum.
Yemek için gerizekalılarla oturmam lazım.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
2-0 oldu lan, çok basit lan. O Smurf.
Geldim.
Oğlum ne oldu lan?
Geldi.
Boş ver ya.
Ya şöyle. İzle bu operayı. Ben oraya gitmem bu arada. <laughs> Orada hepsi orada.
Ben yemem.
Dolduruyorum.
Tuğba oldu biliyorum. Yiyecekse yesin, yemezse bu kadar hiçbir lokma yemek ben.
Gözlerini kapatalım.
Böyle
Yemem ben orada ya.
Dön dön gel ha.
oluyor. Sonra alay mı? Utanma.
Abim de orada, bütün abimler orada.
Bak şimdi millet bunu aldı, dalga geçiyor diyor. Gidip buna bak, ben de buradayım.
Ne izliyorsun lan orada? Orada troll çekiyoruz. Arkadaşımın sesini işleyeceğim.
Spike yerinde.
Bak işte. Ama taşıyacağız yani. Vermeyeceğiz mi hiç? Trolleyeceğiz o kadar. Vermeyeceğiz mi tabii ki. O yüzden vereceğim zaten.
Başka?
Al, dökme.
Tamam.
Sen yemek yedin mi?
Bir düşman kaldı.
Söndü. Ultim hazır.
O da arkada zaten bekliyordur şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç kaç patladı saati.
Eseydi lan eseydi.
Bomba.
Bomba yaptım kaçıyorum.
Sevdiyse.
İnşallah öldür.
Helal.
Öl la hadi la oğlum ya. Eseydi adam.
Bir dakika. Kamerayı bağlı.
Niye kapılıyorlar? Nabızları.
Şöyle. Aha. O. Biraz yakın oldunuz bana.
Vandal atar mısın?
Samimi oldum.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Eyvallah.
Sage oğlum o bana benim değil de bende şey var.
Kanka biliyorum. Kanka biliyorum.
Gel atayım gel.
Kanka.
Bana da atabilir misiniz?
Gel at.
Var mı bana alan?
Oğlum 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 oğlum.
Var mı bana alan?
Neyse tamam.
Dolmir daha iyi zaten.
Ben ölürsem benden alırsın ya Iyon'u. Ben senin yanında geleyim.
Yok oğlum ben sevmiyorum yani ya. Ama senin için alayım.
O zaman niye aldın kafanı?
Senin için alayım ama.
Mıknatıs. Çanta yolda. Çanta yolda.
Kömür daha kötü diye İyon'u alıyorsun değil mi?
Yo yo oğlum.
Ortada düşman.
Bir düşman kaldı.
Ben öldüm, haberin olsun.
Aldım yani aldım, sıkıntı yok.
Ama İyon'u almana gerek yok.
Yo ben sana atacağım gel.
Gücünüzü toplayın.
Tamam.
Bir savaş daha var.
Gel takas takas. Takas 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 oğlum takas.
Evet, takas al. Üf. Güzel anlaşma. <laughs>
<laughs> Sen ateş ver ben taş ver.
Sen taş ver, ben ışık.
Güzel anlaşma.
Tamam. Güzel anlaşma. Taşı kafasına atıyor.
Kıyameti koparacağız.
Sana ışığı açıl. Açıl.
<laughs> Suriyeci gülüş.
Böyle bir şey. Işığı alıp kaçıyor.
Gizlice bakmak yok.
O şeyi, o şeyi.
Işık dediğim de meşale yani.
O şeyi.
Ya oğlum ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bütün gücümü burada harcadım ve boşa harcadım.
Oğlum ölmedi.
Yoru'nun kolununa HS attım.
O nasıl ölmedi?
Çünkü ebesine attı.
O nasıl?
Şuraya attım oğlum.
Bomba!
Oğlum adam oradaydı çünkü ya.
Adam o da havada nasıl olsun?
Oğlum map değişti yani.
Arkanız var sanki.
Aa, aşağı atlamıştır.
Atladı da kanka onun yemesi lazım o kadar hızlı. İzle.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Bomba!
Doldur. Bir düşman kaldı.
Hat-trick!
AFK haydi gel.
Üf, çok iyi lan bu yıldız.
Oo.
Dolduruyorum.
Gel ben sana dolmir atayım.
Ultim hazır.
Gel.
Gene takas mı?
Var mı?
Yo yo yıldız belası var ya.
Var mı bana alan?
Dolmir atacağım. Al bunu.
Clove onu sat, droplayayım sana, param az.
Var mı bana alan?
Hadi al şunu ya hadi al.
Eyvallah.
Eyvallah.
9000 para var, boşa gitmesin.
Çok iyiymiş ha.
Kanka taşıyorum yine. Yani.
<laughs> Tamam. Ama ses kasamam ama olsun. Bak renk değişiyor bunun.
Oğlum ben hiç ölmemişim lan.
Bak çok güzel bir şey yapayım mı?
Yap.
Bekle.
Maviye mavi. <laughs>
Çanta yolda. Çanta yolda. Bay bay.
Birisi mi osurdu?
Oğlum ya öldüm kanka ya. Of. Sıfır ölümle bu maçı bitirmek istiyordum ben.
Osuruk sesi mi geldi?
O senin sesi neydi kanka?
Oyun sesidir ya. Ha bak. Korkma oğlum ya. Burada sadece rastgele osurabilecek tek kişi var. O da burada değil şu an, yemek yiyor.
Tamam.
Aa. İsmi neydi ya? Sırtında peçete olan var ya.
Spike B'de düştü.
<laughs> Ne onun adı? <laughs> Onun adı neydi?
Muhammed, Muhammed Sencar.
Sevcar. Sencar. Yok pancar amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok pancar.
Aa, ben veririm sana.
Son 30 saniye.
<laughs> Oha. Oğlum ben bu kadar kalın sesle nasıl ince ses yapabiliyorum?
Desibel rekoru kırmışsın.
Ha?
Desibel rekoru kırdım.
<laughs>
Adamın kendisi o kadar ince ki.
Ama kalın, ben ses değiştiriciden kalın ses yaptım.
Son 10 saniye.
Senin orijin ses yani gitmiyor ona.
Kanka bak.
Kalın ses gidiyor.
Kanka bu tur bir kere öldüm. Round'u kaybettik. Bu nasıl olabiliyor kanka ya?
Ya amına koydum. Şaka şaka.
Gel Vandal takas.
Gel takas. Neredesin ha?
Dolduruyorum.
Kanka bak. Ben bu round sadece bu round öldüm.
Güzel anlaşma.
Bak bir önceki round öldüm tamam mı? Sadece. Ve o turu kaybettik. Ölmediğim turu hiç kaybetmedik.
Bu ne lan?
Silah nasıl ama? <laughs>
Reis vandal atar mısın?
Var mı bana alan?
Silahla oynuyor bir de ya.
Sağ ol.
Abi atmadım. Abi atmadım abi.
Başka bir renk yap.
Başka renk al.
Mavi olacak.
Reyna neyse gel gel.
Al. Oo, dur.
Çanta yolda.
Siz kırarsınız onu ya.
Bununla mı dur?
Ya şerefsiz ya.
Kapatmış.
Reyna kur, Reyna kur.
Yeşil renk çok iyi. Vuramadım ya. 120.
Biri gitti.
Uçacağım.
Aman düşüme bir şey takıldı.
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Ya oğlum benim bir tane Q'm varmış ya.
Aa.
Sokacağım ya.
Kime atıyor?
Düşman kaldı.
Oğlum iki tane Q'm var zannettim birader ya.
Kalan son oyuncu.
Mecbur elimle çıkacağım.
Git artık git. Çözdü ki.
Tek tabanca.
Ana seninki değil mi lan bu?
Abi maça bak, maça bak, eğime bak.
Evet, aynısı bin bir tane adamda var. Bak şu Alp VYR var ya. Bir sal bir. Yok olmaz alır.
Efendim? Nisa burada teyze.
Var mı bana alan?
Bir dakika dur şunu açayım.
Bak şu var ya.
Sağ ol.
Silah bunlar. Takas Hasan takas.
Oğlum Hasan demesene la.
En güzel renk geçişi. Bak bunun dışarısındaki mavi kaplama var ya.
Ha.
Onu da şeyle Radianit diye bir şey var. Onunla değiştiriyorsun.
Evet.
Ne?
O hangi ayda doğdun?
Kasım.
Ben mi? Evet. Bir ay.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ha?
Ultim hazır.
28.
Bir ay.
Oğlum kronomiyi alacağım diyordum bak. Sokacağım ya.
Spike'ı yerleştir.
13'lüsün değil mi sen?
Evet 13.
Ah, kızdım ama.
Arka bak arka.
Bir ay büyükmüş.
Bir ay büyüksün.
Ayakta kalan son oyun.
Bir ay.
114 ne?
O bir aydan dolayı benimle dalga geçebiliyorsun. <laughs> Ya.
Bir ay sonra.
Lan sınıftakilerle aramızdaki fark ne biliyor musun?
Ne?
Sınıftakilerin herkesi 13. Ben 12. 12'ye daha girmedim.
Sen 12'ye girmedin mi?
Hayır. Kasım'da ya hani. <laughs> Ya şerefsiz koltuğu indirdi. Altına mı sıçtın?
Arkadaşlar sizi başka bir yere almak lazım bana.
<laughs>
Satar mısın Pro?
Ah.
Ne güzel ya.
O bir anda iniyor, çok iyi oluyor.
Dur arkadaşlar inşallah inşallah inşallah.
B.
Geri kalkmaz o.
Şunu şuraya.
Daha da inmez.
2 dakika durun.
Kaldırsın.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Silahımı unuttum ya.
Şimdi sen öl dedin ya, ben inadına hiçbir şekilde ölmeyeceğim.
Kanka silah alamadım.
Öldüm ya. Öldüm öldüm. Ömer öldüm hadi. Ömer öldüm öldüm öldüm. Yap. Kaldır kaldır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
O ne kanka? Allah Allah. Ya benim öldüğüm her tur kaybediyoruz kanka, çıldırırsın.
Ayran döküldü.
Burası.
Bir peçete getir, ayran şey oldu. Ayran buraya damladı. Bak üstüme dökülür. Bir koş peçete koş. Üstüme de döküldü.
Ne oldu Hasan?
Tak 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 tak.
Hasan ha. Gel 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 şuraya gel.
Alacak.
Aa enayi.
Basınca ne oluyor?
Ne? Hayır hayır iniyor. Ya indirme şunu, yemek yiyemiyorum. Bir peçete. Getirsin ya. Öldüm ya.
Öldüm ya. Of ya. Öyle Osman çıkıyor. Şaka şaka.
Ayakta kalan son oyun.
Aha.
Düşman kaldı. Tek tabanca.
Cenk evet kaynatıyor.
Smurf mü?
Evini kaynaşıp sağ olsun.
Eğim varmış hastası. <laughs>
Aynen.
Kanka karşılayan bana sen çok iyisin tamam tamam dedi.
Takas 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 takas.
Ömer yıldız belası var.
Olur.
Ama <laughs> adam kömür istedi.
Ya enayi.
<laughs> Enayi. Kanka
Ne yıldızı bende sandı.
karşılayan bana gerizekalı dedi, tamam mı? Adam vurduktan sonra aim'in çok iyiymiş, pardon kanka.
Selam, ne haber? Oğlum. Benim mouse o kadar küçük ki. Adamı nerede sıkıyorum, nasıl sıkıyorum anlamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Rastgele tarıyorum adamı da.
Abi belam gitti ya. Belam gitti.
Spike bende. Ayakta kalan son oyun.
Kırık. Alırsın herhalde.
Gel oğlum. Oğlum bir canım ha, nasıl alayım? Gel. <laughs>
Kurulu mu?
Yok la kurulamışım. Yok oğlum la.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok. Var mı bana alan?
Oğlum hayır hayır atma, sakın atma, sakın atma, sakın atma, sakın atma. Sat onu, sat onu.
Teçhizat lazım.
Sat sat. Sat sat.
Teçhizat lazım.
Heh, al onu al. Heh.
Ya kronomi daha iyiydi.
Yo bu daha iyi.
Tamam.
Lazım.
Arkadaki sesler ne kanka öyle?
Oğlum bağırıyor.
Sage ya. Sage orb alsana bir tane. Enti. Reyna ne yapmaya çalışıyorsun Reyna?
Eğer sona kalırsam sana bunu vereceğim.
Hayır ya. Sana arkam var, arkam arkam. Enti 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 enti.
Ya arkamda ön mü eben mi?
Big enti. Big enti big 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 big.
Taraf değiştiriliyor.
Bu arkadaşlar bu arada like atmayı inşallah unutmadınız. Like, abone.
Ne ben kuş?
İnşallah like attınız, abone oldunuz.
Ha?
Hadi devam edelim.
Hayır tavuk.
Sonra bu arada size göstereceğim maçı. Okey. Hiç sıkıntı etmeyin. Maçı göremedim.
Bu mouse'la klavye oyun oynamamı sağlıyor.
Abi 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 yapmayın abi ya. <laughs> Neyse. Ha, izleyin işte sonuna kadar beyler. Sonunda maçı göreceksiniz.
Zehra tablet oynuyor, sen de oyna. Onlarla tablet.
Arkadaşımla beraber arkadaşım sesini kullanıp troll yapıyoruz.
Zehra ama sen bak seninle oynamak istiyormuş Zehra değil mi?
Ha ha ha.
Siz tablet oynayın hadi. Gerizekalılar.
Gizlice bakmak.
Kanka bir maç daha atar mıyız?
Sakın tableti düşürmeyin ha kızlarlar.
Kanka bir maç daha atar mıyız?
Atarız ya.
Okey.
Ya şerefli insan. Seç bana can diyecektim ki kendine batmış.
Sova 55 euro.
Bak haram ettim direkt öldü.
Spike B'de düştü.
Kanka çıldırırsın ya, yemin ederim ya.
Oğlum ya Sova hile vurdu.
Ne alaka oğlum bot.
O zaman nasıl öldüm lan?
Sis atıyorum.
Bir candın çünkü lan.
Sen nasıl öldün?
Ben de bir candım.
Oha. Bilerek kaşığı tabağa sürteyim mi? O cızırtı sesini.
Sol sol alt. Üst var üst var üst var üst var. Üst var bir tane.
Son 30 saniye.
Helal sol. Anti anti. Ben alt tutuyorum.
Ama şöyle şöyle. Zınk. Bak bak bak. Zınk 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 zınk. Kanka arkada ne oluyor?
Dövüşüyormuş gibi yalan yapıyorlar gerizekalı.
<laughs>
Biri benimle yaşıt diğeri kardeşim.
Spike B'de düştü.
Ne? Ne yapmıyorum ki? Videoyu bıraktım ben.
Yok.
Aşağıda aşağıda.
Son 30 saniye.
Kanka 20 dakika oldu, video biraz uzadı.
Geliyor geliyor oraya geliyor. Helal.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafanı yapmayın ha. Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek de.
Aa bak abi dövüyor. O da yardım etmek ister misin abi burada?
Evet arkadaşlar, maç bitti. Haydi geçelim replay sisteme.